Bu Hamas tabii ki kahraman. Kuvayi Milliye demeyin. Tabii ki Kuvayi Milliye. Çünkü biz biliyoruz siz Filistin'de Osmanlı ordusunun paşasıydınız. Birkaçınız. İngiliz'le oturdunuz, anlaştınız. İsrail'e, Filistin'i, Osmanlı toprağı, benim vatanımı İsrail'e peşkeş çektiniz, geldiniz lan. Ben senin paşa halini de tanıyorum profesör. Ben senin holding patronu halini de tanıyorum. Ben senin İstanbul sermayeni de tanıyorum. Ben senin TÜSİAD halini biliyorum. Ben senin profesör halini biliyorum. Ben senin paşa halini biliyorum. Ben senin her halini biliyorum. Mücadelenin sattığını genişletmemiz lazım. Şu adamı yenmek de Netanyahu'yu yenmekle aynı şeydir. O yüzden boykota devam ama bu adamların üniversitelerinin de boykot edilmesi lazım. Bu adamla kola içmek aynı şeydir. Visa Master kullanmakla bu adam aynı şeydir. Bu adama profesörlük yaptırmak İsrail'e silah, bedavaya silah vermekle aynı şeydir. Bunu anlamak ve boykotu bizim mücadelenin sattığını genişletmemiz lazım. Mücadelemizi daha derinleştirmemiz lazım. Şu ana kadar boykot yaptığımız boykotu on kat, yüz kat, bin kat daha arttırmamız lazım her alanda. Bunların dizilerine, sanatçılarına, İsrail'in oyuncularına, İsrail'in holding patronlarına, İsrail'in profesörlerine, İsrail'in siyasetçilerine, İsrail'in vekillerine, İsrail'in hakimlerine, İsrail'in savcılarına, İsrail'in öğretmenlerine, İsrail'in gazetecilerine boykotu derinleştirmemiz, kesinleştirmemiz, keskinleştirmemiz lazım. Bu adam senin ülkeni işgale, İsrail işgaline hazırlayan adam. Bu İsrail işgale geldiğinde kapıyı arkadan açacak olan adam. Bu İsrail işgale geldiğinde kapıyı arkadan açacak olan nesli yetiştiren adamlar bunlar.